Bugün Omage, Nartes Omage 4. Deneme sınavının İngilizce sorularını cevaplayacağız. 10 tane İngilizce sorumuz var. İnşallah iyi geçmiştir. Başlayalım birinci sorumuzdan. Evet, ilk sorumuzda which of the following is not mentioned above? Yukarıda bahsedilmeyen arkadaşlar hangisidir diye bize soruyor. Bahsedilmeyen hangisidir resimler? Bakalım. Peel the cucumber and chop them. Salatalığı soyunuz ve doğrayınız diyor. Şurada herhalde soyma işini yapıyor. Grate the carrots. Havuçları rendeden geçir. Arkadaşlar şu gördüğümüz gibi. Dice the tomatoes. Domatesleri küp küp doğra. Muhtemelen bu arkadaşlar et olmayacağına göre. Çünkü salata yapıyor gördüğümüz gibi. Burası önemli. Put all of them in a box and mix well. Karıştır. Sprinkle some salt. Tam hepsi oldu. O zaman bakıyoruz. Ne yok arkadaşlar? C şıkkında havuç diyorum, salatalığı rendeliyor. Rendelemek neydi arkadaşlar? Grate'ti. Rendelemek. O zaman C şıkkı doğru cevabımız olacaktı. Evet, ikincisinde evet bir okulda rehberlik öğretmeni öğrencilere sorular soruyor. Sorusu da şu. Sosyal ağlarla ilgili, sosyal ağ siteleriyle alakalı neler düşünüyorsunuz diyor. Ve aşağıda diyor ki sorumuzda da which of the questions has no answer according to the students' explanations? Öğrencilerin açıklamalarına göre aşağıdakilerin hangisinin cevabı yoktur diyor. A şıkkından başlayalım. Tek tek bakacağız. Evet bir okudunuz zaten. How does Tom connect to the internet? İnternete Tom nasıl bağlanıyor? Nasıl bağlanmaktan kastı ne? Cep telefonu mu kullanıyor, tablet mi kullanıyor, bilgisayardan mı, laptoptan mı giriyor? Hemen bakıyoruz Tom'a. Hangisinin sorusunun cevabı yoktur demişti. Evet, Tom kullandığı şeyleri söylüyor. Yani hangi sosyal ağları kullandığını söylüyor. Video paylaşıyormuş, video izliyormuş arkadaşlar. Ünlü şarkıcılar arkadaşlar ne yapıyormuş? Takip ediyormuş ama internette neyle ilgili, toplantıyla alakalı bir bilgi yok. O zaman cevabımız A olacaktı. Çünkü bunun cevabı yok. B'ye bakalım mı? Why does Raul use internet social networking sites? Raul arkadaşlar niçin bu siteleri kullanıyormuş? Bakalım. I can contact with my friends. Arkadaşlarımla diyor irtibat halindeyim diyor. Görüşüyorum diyor. Mesaj yazıyorum diyor. Geçiyoruz. Bunun cevabı var. C. How often is Carol online? Carol ne sıklıkla internete giriyor? I am always online. Hep online'miş arkadaşlar. Hep çevrim içiymiş. Bunun cevabı da var. Sonuncusu. Why does Sam think that social are not useful? Sam neden faydalı olmadığını düşünüyor sosyal web sitelerinin. Bakalım Sam'e bakıyoruz. Bulalım hemen Sam'i. Evet, ne diyor bakalım. You become an internet addict. İnternet bağımlısı oluyorsunuz diyor. So you can't study your lessons properly. Ders çalışamıyorsunuz diyor. Evet, cevabımız arkadaşlar 2A olacaktı. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuzda hangisinin cevabı yoktur? Hello Thomas speaking. Ne diyecek arkadaşlar tabii ki ilk boşlukta.
Ne diyecek? Normalde kişiyi soruyor ama cevaba bakalım. Hello Thomas. Yes, it is. It is dediğine göre arkadaşlar başka bir şey soruyor. Kişiyi değil de. Is it Net Company? Evet, şirketin isminin arkadaşlar Net Company. Orası mı diye soruyor. O da tabii ki diyor. May I talk to boss? Patron, Mr. Boss. Patronla görüşebilir miyim? Hang on a minute please. I will get you through. Bağlayacağım. Daha sonra diyor ki I am sorry, he is at the meeting now. Şu anda toplantıda. O zaman ne diyecek? Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz? O da diyor ki yes, of course. Tabii ki. Mesajı ne olabilir? Could you tell him to call me as soon as possible? Mümkün olduğunca çabuk beni arayabilir mi? Evet, o zaman cevabımız arkadaşlar 3B olacaktı. When can I talk to him? Onunla ne zaman konuşabilirim demek. Bunun arkadaşlar cevabı orada soru oturacağı bir yer yok arkadaşlar. Evet, biraz küçültelim. Şimdi bir menü var. Which of the following is Lena's choice? Buradaki menüye bakarak arkadaşlar, menü derken kızın seçmiş olduklarına bakarak, Lena'nın seçmiş olduklarına bakarak aşağıdaki resimden hangisinin uygun olduğunu bulmaya çalışacağız. İnşallah bulabiliriz. Would you like as a starter, can I have a lentil soup arkadaşlar? Mercimek çorbası istiyorum diyor. Bakıyoruz. 1, 2, 3, 3 tanesinde de çorba var ama burada yok. B o zaman cevap olamaz. Of course. What about main dish? Yemek ne istiyorsunuz diyor. Some meatballs. Köfte diyor. Bak köfte, köfte. Bu da köfte galiba arkadaşlar. Bu da köfte. Evet, köfte. Devam edelim. Üçü de olabilir. Sure. How would you like your meatball? I like grilled meat. Izgara istiyorum diyor. Geçelim. Bu anlaşılmıyor. Drink. Can I have a glass of Coke please? Kola alabilir miyim diyor. O zaman bunu da eliyoruz arkadaşlar. Bakın bu da gitti. B ve A olamaz. Kola bir burada var, bir de burada var. Devam ediyoruz. What about dessert? Tatlı ne istersiniz diyor. We have delicious milky desserts and cakes diyor. I prefer eating chocolate cake. Çikolatalı kek istiyorum diyor. Bakıyoruz, burada tulumba var galiba. Arkadaşlar burada çikolatalı kek var. O zaman dördüncü sorumuzun cevabı D olacaktı. Beşinci sorumuza geçtik. Beşinci sorumuzda which of the following can be they respond to Hannah's offer? Arkadaşlar Hannah kuzenleri Tina ve Mina'yı fancy dress party'ye, kostüm partisine davet ediyor. Ve onların arkadaşlar aşağıda cevapları var. Pazar günü olacakmış bu etkinlik. Mina ve Tina'nın arkadaşlar pazar günü yapacağı şeyler var. Bakıyoruz. Buralar bizi çok fazla morning ve afternoon ilgilendirmiyor. Akşam olduğu için. Mina do homework, ödev yapacakmış. Tina da arkadaşlar free, yani müsaitmiş arkadaşlar. O zaman bakalım. C şıkkına bakalım ilk önce. Mina'nın cevabı ne olur? Mina'nın arkadaşlar ödevi vardı gördüğümüz gibi. Another time maybe I must do my homework. Ödevimi yapmak zorundayım diyor. Evet, Mina'nınki doğru. Tina'ya bakalım. Tina boştu zaten. That sounds great. I will be there for sure. Orada olacağım diyor. Geleceğim diyor arkadaşlar. Cevabımız 5C olacaktı. Evet, 6 arkadaşlar çok karmaşık gibi gözüküyor değil mi? Çok karmaşık gibi gözüken şeyler aslında çok basit. Sorumuz şu. According to the text and the chart below, tablo demek arkadaşlar chart da biliyorsunuz. Table da diyorlar, chart da diyorlar.
Table'da tablo demek. Which of the applications can be appropriate for the teacher? Hangi uygulama diyor öğretmen için uygundur diyor. Evet, biliyorsunuz Covid-19'dan dolayı öğretmenler arkadaşlar farklı uygulamalar kullanarak canlı yayınlar yaptılar. Yapmaya da devam ediyorlar. Bununla ilgili bir anket, soruları yeni hazırlamışlar arkadaşlar gördüğümüz gibi. Bunlar uygulamaların isimleri. Şimdi öğretmenin bazı koşulları var. Diyor ki 3 sınıfı varmış. 8A, 8B ve 8C bizim okulumuzdaki gibi. 30 tane öğrenci varmış içerisinde her bir sınıfın. O zaman 3 kere 30, 90, 90 öğrencisi var. Video görüşmesi yapacakmış ve 3 sınıfıyla birlikte aynı anda. O zaman 100 kişiyle beraber yapabilmesi gerekiyor. O zaman şu 50'yi ve 75'i kullanamaz. Niye? Çünkü 190 tane öğrencisi vardı gördüğümüz gibi. Cevabımız şu 1, 2, 3 taneden birisi olacaktı. Ve diyor ki ne diyor? Online diyor dosyaları paylaşmak istiyor. Para ödemek istemiyor diyor. Evet, ücretsiz olanlarına bakalım arkadaşlar. Ücretsiz olanlar zaten bu bir ya bu olacak. Adobe Connect veya Boom olması gerekiyor arkadaşlar. İkisinden birisi olması gerekiyor. Çünkü bunlar ücretsiz. Diğerleri ücretli ve diğer koşullarımızda karşılamıyor zaten. Bakıyorsun. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. En uygun olan hangisi? Bakın video call yapamıyormuş bunda. O zaman bu olmaz. Bu. Gördüğünüz gibi isimlerin ismini markaları değiştirmişler. Zoom yerine Boom yapmışlar. Discord vardı. Hiscord yapmışlar. Adobe Connect vardı. Adobe Connect yapmışlar. Neyse. Evet arkadaşlar, cevabımız D şıkkı olacaktı. 6D Adobe Connect. Bakın hem ücretsiz hem de bütün şeyleri kendi isteklerini karşılıyor. 6. sorumuz bu şekilde. Evet, 7. sorumuza geldik. Which of the following is not correct according to the conversation above? Yukarıdaki diyaloğa göre hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Arnold Liz'i arkadaşlar bir yere davet ediyor galiba. Bakalım A şıkkından bakalım. Liz refuses Arnold's offer because of her illness. Hastalığından dolayı diyor Arnold'un arkadaşlar önerisini reddediyor diyor. Bakalım. Reddediyor. A'dan başladık. Bir şey yapıyor musun? Yapmıyorum. Animal, hayvan barınağına gitmek ister misin benimle? Harika fikir diyor. Ne için diyor? Hayvanları besleyeceğiz diyor. Temizleyeceğiz. İyi fikir diyor. Falan filan diyor. Arkadaşlar kabul ediyor gördüğümüz kadarıyla. Bakın, which of the following is not correct? Doğru olmayanı bulun diyordu. O zaman 7'nin cevabı A olacaktı. 8. sorumuza geldik. Mr. Fair öğrencilerin arkadaşlar özel günlerde yazacakları bir davetiyenin nasıl, hangi özelliklere sahip olması gerektiğinden bahsediyor. Onları tahtaya yazmış. What is the event? Etkinlik nedir? Etkinlik kimin için? Etkinlik nerede? Saat kaçta? Ve ne zaman? Yani tarih olarak ne zaman diye arkadaşlar soruyor. Buna uyan hangisidir diyor. Bakalım.
Cevabımız arkadaşlar 8. sorunun cevabı B'ydi. Bakalım uyuyor mu? B. Dear Julie. Bakın arkadaşlar, burada etkinlik kimin için? You are invited to my birthday party. Evet, şu birincisini karşılıyor. 2 o'clock. Saat kaçta olduğunu karşılıyor. April the 1st, 1 Nisan diyor. Ne zaman olduğunu karşılıyor arkadaşlar. Nerede olduğunu söyleyecek mi? Evet, at my home. Evde diyor. Tamam. Who is the event for? Etkinlik kimin için? Arkadaşlar, onu da söylüyor zaten kimin için olduğunu da. O zaman cevabımız B olacaktır arkadaşlar. Tamam. Evet, isterseniz bir tanesini daha inceleyebiliriz. Dilerseniz bakalım. Dear Selin, would you like to come to my New Year's party? Tamam. It starts at PM on Monday. Pazartesi günü başlıyor diyor. Love, Eray diyor. Bakalım. Hangi ne eksik arkadaşlar? Evet, where is the event? Etkinliğin nerede olduğu var mı arkadaşlar? Bakın burada. Etkinliğin nerede olduğu yok. O yüzden geçiyoruz 9. sorumuza. Diğerlerine bakmıyoruz bile. Hangisi uygun değildir boşluğa diyor. İnterneti en çok ailenizde kim kullanıyor? That's me. I am always online. Hep internetteyim diyor. Sandra bir şey soruyor tekrar. Via my smartphone or my tablet. Akıllı telefonumdan veya tabletimden. Via yoluyla demek arkadaşlar, yoluyla. Yani internete neyle giriyorsun diye soruyor. O zaman D'de bakın, how do you connect to the internet? Arkadaşlar bunu karşılıyor. Buraya gelecek. Diğerine bakalım. Diğerinde I usually watch foreign films to improve my Spanish. I also watch. Evet, internette ne yaptığını soruyor arkadaşlar. What do you use the net for? İnterneti ne için kullanıyorsun diye soruyor. Buraya da o gelecekti. Son soru. Yes, I follow Tina Traveler. She travels. Kimi takip ettiğini söylüyor arkadaşlar. Ve neler yaptığını söylüyor. O zaman do you follow any bloggers? Gördüğümüz gibi C şıkkı da sonuncu soru. Evet, how often do you use the internet? İnterneti ne sıklıkla kullandığıyla alakalı bir bilgi var mı burada? Arkadaşlar. Ne sıklıkla? How often do you use the internet? Arkadaşlar, yani şurada yani ne sıklıkla kullandığıyla alakalı bilgi var ama şuraya koyacağımız bir cevabı yok. Mesela şurada ne kadar I am always online. Hep diyor online'ım diyor ama şuraya uymuyor arkadaşlar. O yüzden uymadığı için yanlış olan, uymayan A şıkkı olacaktı. Evet, 10. sorumuza geldik. 10. sorumuzda biraz büyütelim şöyle. 10. sorumuzda bir anketimiz var yine. According to the text above, which of the following shows the correct graph? Doğru grafik hangisindedir diyor. Evet, grafiğe bakalım hemen. Okudunuz zaten siz tabii ki. Bana bakmayın. Ben şöyle baktığım zaman <laughs> görüyorum zaten. Evet. Less than 30 of the students, yani %30'dan az öğrenci internette surf yapıyormuş.
Sosyal ağlarda surf yapıyormuş. Yani şu. %30'dan daha az olanı bulacağız. Şu pembe olan. Bakalım. Bu olabilir arkadaşlar, B. Bu da olabilir. C. Arkadaşlar A da olabilir. %30'dan az diyor. Bir ihtimal olabilir. A, B, C. Ama D'yi eledik. %30'u geçmiş. Especially söylesem %5, 5% of them like reading books or e-books. %5'i kitap veya e-book okuyormuş. Kitap okumak nerede? Şu. Mavi olan arkadaşlar %5'te duran hangisi? Mavi olan. Bu ama bunu elemiştik zaten. Ya C. Başka da yok arkadaşlar. C kaldı sadece. Bak burada daha fazla mavi. Burada da çok fazla %5 diyor. %5 de bu gösteriyor. Arkadaşlar bu ihtimalle cevabımız bu olacaktı. Devam edelim. %10'u da %10'dan fazlası da more diyor çünkü. %10'dan fazlası da müzik dinliyormuş diyor. Bakalım müzik dinlemek. Şu renk gri gibi olan renk %10'dan fazlası. Evet, %10'dan fazlası arkadaşlar doğru. O zaman 10. sorumuzun cevabı da arkadaşlar C olacaktı. Evet, beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki deneme sınavında inşallah görüşmek dileğiyle. Allah yardımcınız olsun. Az kaldı inşallah. Biraz sabredelim. Yoruldunuz, sıkıldınız belki ama biraz daha mücadele edelim. İnşallah bunların karşılığını fazlasıyla göreceksiniz. Ayrıyeten sorularınız varsa bana sormak istediğiniz WhatsApp numaramdan mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman 24 saat yardıma hazırız inşallah. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.